Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Mera'dayız. Çok güzel bir ortamdayız. Kazlarımız yayılıyor. Hayvanlar birkaç gündür o kadar kirlenmişlerdi ki bu hayvanlar nasıl temizlenir diye düşünüp duruyordum. Bugün öyle güzel temizlediler ki kendilerini. Kar gibi oldular maşallah. Ayakları, üstleri, başları hayvan. Şşş, ne yapıyorsun ya? Korkutma bizi. Öyle güzel temizlendiler ki hepsi kar topu gibi oldu maşallah. Şu güzelliğe baksanıza maşallah. Kar topu bunlar. Rabbim doğadaki erkekleri dişilerden her zaman daha görselli, daha iri, daha albenili yapmış. Dişiler doğada korunaksız oldukları için genelde hep doğanın renginde ve albenisiz oluyor. Ama erkekler hem iri, bakın, hem görseli büyük. Şu gözlerin güzelliğine bak. Maviş maviş. Hepsinin gözleri mavi. Şşş. Hey güzeller. Oğlum bu da bu da beni <laughs> bu da beni yalıyor. Ha ha. Oğlum. Güzellik. Şşş. Oyun mu istiyorsun sen? Oyun mu istiyorsun? Kazlarımızı korkutma ama. Şu güzellere bir bakın ya. Şu güzellere.
Hey hey. Söyle. Arkadaşlar, kaz işi yapmak isteyen arkadaşlarımız sormak istedikleri soruları buradan sorup yanıtlarını kendi tecrübelerimiz doğrultusunda elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere doğru bilgileri aktarmaya çalışacağım. Siz de eğer bu işi yapmak istiyorsanız. Merhaba kardeşim. Beyza kardeşim merhaba. Aleykümselam. Varsa sorular yanıtlayabilirim. Beyza, sana nasıl selam göndereceğimi bilmiyorum desem <laughs> ne dersin? Bakıyorum şu anda ama nasıl selam göndereceğini bilmiyorum. İlk defa bir canlı yayın açıyorum. Burası Ankara Kızılcahamam Çeştepe Köyü. Bulunduğumuz yer köyümüzün merası. Küçük bir mera ama güzel. Böyle bir su kanalımız var. Burada bir çeşmemiz var. Acı su diye geçiyor. Biraz fazla içince karın ağrıtır derler. Köpeğimiz Şeker. Bu da Ateş. İkisi de oyuncu hayvanlar. Bunlar da Alman maskazlarımız. Hayvanlarımız yaklaşık altı aylık oldular. Eşleşmeye başladılar. İnşallah Ocak ayında yumurta vermeye başlayacaklar. Hayvanlar birkaç gündür havalar yağmurluydu. Öyle kirlenmişlerdi ki çamurdan gözükmüyorlardı diyebilirim. Ama şimdi şurada bir deremiz var. Derede öyle güzel temizlendiler ki. Şunların güzelliğine bak. Pırıl pırıl. Maşallah. Bunlarla beraber bu güzel havanın tadını çıkartıyoruz.
Ordu'ya çok geldim. Güzel memleket. Daha önce bir firmada satış müdürü olarak çalışıyordum. Buraya köyüme yerleşince artık seyahat işlerini bitirdik. Sizin yapmış olduğunuz herhangi bir besicilik var mı? Şunu şu temizlenmeye bak. Her yerini didik didik ediyor. Şşş, hey. Güzellik. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Kaz işi yapmayı düşünen arkadaşlarımız, sorularınız varsa mesaj bölümünden yazarsanız yanıtlamaya çalışayım sizlere. Bu hayvanların pislikleri bile, bakın arkadaşlar. Bu, bu hayvanın dışkısı. Ne yerse onu çıkartıyor. Yeri sadece yeşil olduğu için. Bakın. Şöyle mesela şurada. Sadece ot. Başka bir şey yok. Bakın. Ot ezmesi gibi düşünebilirsiniz. Bakın. Sadece ot. İnsan gibi önüne geleni yemediği için. <laughs> Bunların affedersin pislikleri bile temiz. Bu kazlarımızı merada şu anda temizlenmeye getirdik. Karınları tok olunca temizliklerini yaptılar. Şu an güneşin tadını çıkartıyorlar. Şurası da bizim banyomuz. Küçük bir akarsuyumuz var. Yağmur sularıyla beraber biraz daha güç, güçlendi. Küçük bir dere böyle. Böyle hayvanlarımız burada. Banyolarını burada ediyorlar.
Bunlara görüp de ibret almamak ne mümkün değil mi? Gerçekten şunlara bakınca öyle güzel de bir memlekette yaşıyoruz ki Rabbim binlerce kez şükürler olsun. O kadar ülkede savaş var, harp var, darp var, açlık var, susuzluk var. Halimize binlerce kez şükretmemiz lazım. Evet, yeni gelen arkadaşlar var mı sorunuz? Kaz işi yapmayı düşünen arkadaşlarımız için bu canlı yayını açtım. Burada eğer sorusu olanlar varsa bilgilerimiz doğrultusunda sizlere yardımcı olmak isterim. Bana öyle e, sesleri bana da şiir gibi geliyor ama e, bazı insanlar hoşlanmıyor. Çok gürültücüler diye. Ama bilmiyorum, biz severek yaptığımız için bana ninni gibi geliyor. Hepsinin gözlerinin mavi olmasına ne diyorsunuz? Maviş maviş. Hepsi aynı. Bu melek kanatlımız. Bu da yeni uyum sağlıyor. Kanatları farklı olduğu için diğer kazlar bu kazımızı rahatsız ediyor. Sürekli dövüyorlardı. Ben de bunu ayrı bir yerde baktım. Yalnız büyüttüm. Sonra sürünün içerisine dahil ettim.
Evet, şurada da bir köpek sürüsü geldi ama bulunduğumuz yere. Anne ve yavruları. beş altı tane yavru var. Şeker gel. Gel oğlum gel. Gel. Bizim Şeker küçük yavrular Şekeri korkuttular. Yok, bana saldırmazlar da. Şey var. E, tabii anne baba altı tane de yavru var. E, bir koruma içgüdüsüyle küçük yavru, yavrular da çok cazgır. Bizim köpeğe saldırmazlar umarım. Ama yavrular anneden beter. <laughs> Şuna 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 şuna. Küçücük kafasıyla bizim Şekere kafa tutuyor. Tabii herkesin bir bölgesi var ya, bu bölgede onların sayılır. Kazlar da korktular. Başka tarafa çekildiler. Onlar da korktukları zaman hepsi bir araya geliyor. O farklı kaza, diğer kazlar zorbalık yapıyorlardı gerçekten. Ama yavaş yavaş alıştırdık. Şimdi de var ama eskisi kadar değil. Şşt, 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 şşt. Şşt. Tamam, daha eve gitmiyoruz, buradayız. Buradayız, buradayız. Hadi geçin yerinize. Şşt. Hmm. Hmm. Söyle. Hı.
Köpekler ne cazgır çıktı ya. Kazlarımızın ismi yok. Sadece bir tanesi var. Melek Kanat. Ona Melek diyoruz. Dişi kendisi. <laughs> Köpeklerimiz şu sarı olan Golden Şeker. Ee, bir de Sibirya kurdumuz var. O da Ateş. Kazların hangi birine isim koyalım? <laughs> Hepsi birbirine benzediği için birkaç tanesi belirgin şekilde diğerlerinden ayrılıyor. Geneli hepsi birbirine benziyor. Arkadaşlar cümleden selamun aleyküm. Şu anki bu canlı yayın yapmamızdaki sebebimiz kaz işi yapmak isteyen arkadaşlarımız var. Onlara merak ettikleri sorular varsa onları yanıtlayalım diye böyle bir canlı yayın açtım. Sorularınız varsa yanıtlayabilirim. Bu Şeker. Bu da Ateş. Bunun da bir gözü mavi, bir gözü ela. Bu da çok tatlı bir köpek. Bunu da barınaktan aldım. Şöyle bir köpeği insan barınağa niye bırakır? Bilmiyorum. Demek ki bakamadılar. Besleyemediler. Bir şeyler oldu demek ki. Yeni köpek olacak, alacak olan arkadaşlar varsa barınaklarda güzel köpekler var. Cüzi bir e, ödeme yapıyorsunuz belediyeye. iki üç saat içerisinde istediğiniz olduğunuz köpeği alabiliyorsunuz. Çok güzel köpekler var. Yani tutup da gidip sağda solda kedilere, köpeklere para vermeyin. Hem kedi var hem köpek var. Barınaklarda çok güzel hayvanlar var. Evet, gözleri Van kedisi gibi. Çift renkli.
İlk başta geldiğinde e, kurt köpeği olduğu için kazlara biraz saldırıyordu. Halen de biraz böyle kovalar gibi hareketler yapıyor. Ama artık alıştı. Biraz oyun köpeği. Hoplamayı, zıplamayı çok seviyor. Seri bir köpek. Kazların başına hayvancılık yapacak olan arkadaşlara böyle bir köpek lazım. Golden'lar biraz daha e, uysal ve yavaş hayvanlar. Ama e, bu Sibirya kurtları çok seri hayvanlar. Aleykümselam Emirhan kardeşim. Hoş geldin. Evet, aramızda herhalde hiç kaz işi yapmayı düşünen arkadaşımız yok. Bu işi yapmayı isteyen, merak eden, kazlarla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşımız varsa sizlere bilgilerimi aktarabilirim. Hayatta ne iş olursa olsun edinmiş olduğumuz bilgiler gerçekten çok kıymetli ve bilgiler paylaşıldıkça güzel. O zaman bir işe yarıyor. Yoksa bilgi paçalarından fışkırıyor ama kimseye aktaramamışsın. O bilgi bence boş bilgi oluyor. Yerimiz kardeşim Ankara Kızılcahamam Çeştepe Köyü. Eski İstanbul yolu üzerinde bir köy. Şehre yarım saat mesafede bir yerdeyiz. Güzel bir doğanın içerisindeyiz böyle. Sessiz, sakin. Tam kafa dinlenecek bir köy. Köyde toplamda baktığınız zaman kışın kalan on tane hane var. Son otuz yılda köye gelip yerleşip yaz kış kalan tek kişiyim. Daha önceden e, satış müdürü olarak yaklaşık yirmi beş yıl bir fiil bir firmada çalıştım. Bir de emekli olsaydık buraya geldiğimizde çok güzel olacaktı. Emekliliği de e, bir ayla kaçırdık, emekli olamadık ama köyde boş durmayalım. Hem bize ekonomik hem maddi hem manevi gelir olsun diye, hem ruhumuza terapi, hem cebimize kazanç, hayatımızı idame ettirebilmek adına burada kaz bakıyoruz. Sezonu hazırlıyoruz. Civciv olarak aldık bunları. Şimdi e, altı aylık oldular. E, sekiz aylık olduklarında yumurtaya geliyorlar. Bir K Kısa bir ara oldu. Telefon geldi. Evet, ne diyorduk? Bir de emekli olsaydık çok güzel olacaktı ama emekli olamadık. Burada da boş durmamak adına kaz işi yapıyoruz. Bir kaz senede ilk senesinde yirmi ile otuz arasında yumurta yapıyor. Yumurtası geçen sene iki yüz T L'den satılıyordu adedi. Ee, bu sene herhalde iki yüz elli lira bandında olur gibi duruyor. Ee, civcivler geçen sene beş yüz ile yedi yüz elli arasında satış gördü. Bu sene de, e, altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz o bantlarda civcivler, e, satılır diye düşünüyoruz. Biz bunları damızlık olarak yetiştiriyoruz. Varsa sormak istediğiniz sorular yanıtlayabilirim. Kaz işi yapmak isteyen arkadaşlara bilgilerimizi aktarabiliriz. Yer Ankara, Kızılcahamam, Çeştepe Köyü. Alman mast kazlarımız. Alman demek istemiyorum da işte mast kazı, e, oradan Almanya'dan gelen bir ırk. Yoksa buraya gelince buralı oluyor işte bu kazlar. Bu da Sibiryalı kurt. Şşt, yakışıklı. Gel bakayım kurt. Ateş. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Daha verimli, e, bir saatte açıp, e, yayın yapmak daha doğru olacak sanırım. Katılımcı çok az çünkü. Katılımcının çok olduğu bir saatte hafta sonu falan yaparsak bu yayını daha verimli olur diye düşünüyorum. Onun için şu an yayını sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Selametle.